Kıymetli yurttaşlar, görüntüler biraz önce Hatay dört yoldan geldi. Şu anda Hatay dört yolda mandalina fiyatı, kilogram fiyatı üç ila beş lira arasında. İşçi yevmiyesi bin üç yüz lira, üç yüz dört yüz kilo e, eğer işçi mandalina toplarsa işçinin yevmiyesini anca verebiliyor üretici. Bunun gübresi, ilaçlaması, sulaması, kirasını koyduğunuzda külliyen zarar. Daha da vahim olanı alıcısı yok. Mandalinalar muhtemelen dalda kaldı gibi görünüyor bu sene. Buradan para alamayan üretici, para kazanamayan üretici borcunu ödeyemeyecek ve borcunu ödeyemediği sektörlerde de zincirleme olarak ciddi ödeme sıkıntıları e, yaşanacak. E, takdir Türk milletinin, üretici gerçekten Türkiye'de çok e, vahim durumda. Patates üç liraydı. Şu anda mandalina üç lira. Hep birlikte izliyoruz. E, takdir milletin.